Güzel bir çarpanlara ayırma yapalım şimdi burada arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi x kare artı x eksi 6 var. Nasıl yapıyoruz? Çarpımları eksi 6, toplamları 1 olan iki sayı. 3 ve eksi 2. Bunları hızlıca düşünemediğiniz zaman merak etmeyin. Yapa yapa sürekli böyle sayılarla haşır neşir ola ola görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Soru çözmek gerekiyor sadece. X artı 2 çarpı x artı 1 aşağısı da gördünüz mü? Çarpımları 2, toplamları 3 olan iki sayı. Buna ve buna odaklanıyoruz. Sonra ters çeviriyoruz. X artı 1 bölü x artı 3. X artı 1'ler gitti. X artı 3'ler gitti. Başka neler kaldı burada? X artı 2'ler gitti. Bir tek x eksi 2 kalmış. O da C şıkkı. İki kare farkında arkadaşlar böyle ilk başta ne yapacağınızı bilemezseniz birine A deyin, birine B deyin. A eksi B, A artı B yazarsınız. Sonra içine doldurursunuz. 3x eksi 5y eksi 3x eksi 5y. Gördünüz mü ne yaptım? İkincisine de 3x artı 5y yazacağım ya ama önünde eksi olduğu için dağıtıyorum. Sonra çarpı 3x eksi 5y artı 3x artı 5. Gördüğünüz gibi burada neyler gitti? 3x'ler gitti. Eksi 10y kaldı. Buraya baktığımız zaman da 5y'ler gitti. 6x kaldı. Aşağıda ne var bak? 6x çarpı y. X ile x, y ile y, 6 ile 6 sadeleşti. Böylece cevabımız eksi 10 C şıkkı oldu. Ne yapacağız arkadaşlar? Özel bir şey düşünmeyeceğiz. Payda eşitleyeceğiz. 1 bölü a eksi a kare bölü a, gördüğünüz gibi payda eşitledim. Böylece 1 eksi a kare bölü a oldu. Paydaya baktığımız zaman 1 eksi a bölü a var. Aşağıda da 1 eksi a bölü a yazacağız böylece. Yani şunu artık yapalım. Ortak eşitliği göstereyim. A'lar sadeleşir. Payda ile payda böyle sadeleşir. Payla da pay. Nasıl peki? 1 eksi a 1 artı a olduğu için aşağısı da 1 eksi a bakın gidiyor. 1 artı a kalıyor. D geliyor. İki özdeş mavi ve iki özdeş yeşil dikdörtgensel çıta parçası kullanılarak şekil 1'deki dikdörtgensel fotoğraf çerçevesi oluşturulmuştur. İki tane mavi kullanılmış, iki tane de yeşil kullanılmış bakın. Bu arada griler de eşit parça. Şimdi gri parçadan bir tanesi G diyelim o griye biz. Griden arkadaşlar kaç birim kısa? Kök 5. Diğeri griden kök 5 birim fazla. Bunu referans alacağız. Ve oluşturulan çerçevede fotoğrafın alanı 47'ymiş. Fotoğrafın alanı nasıl olacak? Burası G artı kök 5. Burası G eksi kök 5 olduğuna göre dikdörtgenin alanı nedir? Uzun kenar çarpı kısa kenar. Çarparsak G kare eksi kök 5'in karesi nedir? 5. Neye eşitmiş? 47'ye. O zaman buradan G kare eşittir 52. Haliyle G her iki tarafın karekökünü aldığımızda ne gelecek? 2 kök 13. Yani B şıkkı.
Tek tek alan bulabilirsiniz, problem yok. Şunu diyebilirsiniz yani. Bunların ikisinin toplam alanı 2x kare. Bunlar ikisinin toplamı 2xy. Buraya geldiğim zaman bunların alanı, sarının alanı y kare, bunun alanı yx. Böylece xy artı y kare. Gördüğünüz gibi 2x kare artı 3xy artı y kare oldu. Başında katsayı varsa değişkenin ne yapıyoruz? Böyle ayırıyoruz. 2'yi zaten 2 ve 1 diye ayırabiliriz. Yeri gelirse böyle eksilik falan varsa evet eksi 2 ve eksi 1 diye düşünebiliriz ama burada gerek yok gördüğünüz gibi. Bunda y, y diye ayırsak nasıl yapıyorduk? Çaprazlama. 2xy ile xy'nin toplamı 3xy'yi verdi mi? Verdi. Dolayısıyla buradan artık arkadaşlar neymiş cevabımız? 2x artı y çarpı x artı y. Nerede var bu? D şıkkında. N artı 1 23'ün kübü demiş. Haliyle arkadaşlar ne yapacağız? Hemen 2 küp farkı. N eşittir 23'ün kübü eksi 1. Bakın burada 23 eksi 1 çarpı 23'ün karesi artı 23 çarpı 1 artı 1'in karesi yani 1. Kural hatırlayalım. A eksi B neydi? A küp eksi B küp. A kare artı AB artı B kare çarpı A eksi B. Buradan da gördüğünüz gibi 23 eksi 1'den 22 yani 11'e tam bölünüyormuş arkadaşlar. B şıkkı. Evet, bazı ezber bilgileri de bilmek gerekiyor. Mesela x artı y artı z arkadaşlar ya da x eksi y eksi z. Şimdi bunun karesi nasıl hesaplanır? Çok basit arkadaşlar. X kare artı y kare artı z kare diye hepsinin ayrı ayrı karesini alın. Sonra x ile eksi y'nin çarpımı olduğu için eksi 2xy. Eksi y ile eksi z'nin çarpımı artı olduğu için 2yz. X ile eksi z'nin çarpımı eksi xz olduğu için eksi 2xz. Aslında tam kareden farkı yok ama üçlü olduğu için böyle ezbere bilmek lazım. Dolayısıyla şimdi bizden nereye istiyor? Yz eksi xy eksi xz'yi istiyor. Bakın aslında şu ifadenin yarısı. Gördünüz mü? Biz buna a dersek burası arkadaşlar 2a'ya eşit. X kare artı y kare artı z kare neye eşit? 13'e. Bunun her iki tarafının karesini alırsak burası nereye eşit? 25'e. Dolayısıyla 25 eşittir 13 artı 2a'dan a 6 geldi, c oldu. Gruplandırarak çarpanları ayırma falan diyoruz ya, bazen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İkili ikili gruplamaya çalışıyorsunuz. Deneyeceksiniz başlangıçta. Mesela bunları denerseniz olmaz ya da bunu denerseniz olmaz. Yani hangisini denerseniz deneyin burada olmayacağını görürüz. Niye? Çünkü arkadaşlar x kare tek başına başka x'li bir ifade yok. O yüzden burada x kareyi düşünelim ve y kare eksi 4y eksi 4'e bakalım. Orası eksi parantezinde y kare artı 4y artı 4 gördünüz mü? Burası da x kare. X kare eksi y artı 2'nin parantez karesi. Yani a kare eksi b kare 2 kare farkı oldu gördüğünüz gibi. Dolayısıyla x artı y artı 2 ikisini topladım. Şimdi x eksi y Eksi 2. Dolayısıyla çarpanlarından bir tanesi D şıkkı oldu. Bu şıklarda yok. Yoksa o da var. X eksi 10 kök x eşittir 2. X artı 4 bölü x nedir denmiş. Ne alaka şimdi arkadaşlar bu? Bu tarz böyle kalıp sorular olabiliyor. Biraz daha böyle bunlar hani illa sınavda çıkacak çıkmayacak ayrı bir şey. Bunlar biraz böyle yorum becerimizi arttırmak için. 4 ve 2. 10 çok alakasız duruyor değil mi? O yüzden ben ne yapacağım biliyor musunuz? 2'yi x'in yanına atacağım. 10 kök x de burada dursun, tamam mı? Her iki tarafı şimdi kök x'e böleceğim. Bak şimdi. Kök x'e böldüm kök x. Kök x'e böldüm 2 bölü kök x. Burası eşit oldu 10'a. Fark ettiniz mi arkadaşlar? X kök x'in karesi, 4 bölü x 2 bölü kök x'in karesi. O zaman her iki tarafın karesini alalım mı? Bakın şimdi x eksi 2 çarpı kök x çarpı 2 bölü kök x artı 4 bölü x eşittir 100. Dolayısıyla burada bunlar gitmiş oldu. X artı 4 bölü x eksi 4 eşittir 100. Demek ki bunun cevabı 104'müş. Farklı şekilde yapılabilir mi düşünebilirsiniz. Ben bu soruda size genel bir çözüm yaptım. Bazen çok daha basit yerine koy çıksın mantığıyla falan olabilen sorular oluyor ama bu güzel yorum size başka sorularda da yarayacak arkadaşlar. Arkadaşlar biz genelde sorularda biliyorsunuz ikinci derecedenlerden ya da üçüncü derecedenlerden daha kolay çarpanlara ayırırız. O yüzden daha büyük kuvvetleri olduğu zaman benzetmek lazım. Mesela m üzeri 4 neyin karesi? M karenin karesi değil mi? Burası da zaten eksi 5 m kare artı 4. Harflendirebilirsiniz. T deyin m kareye. T kare eksi 5t artı 4. Çarpanlarını ayıralım. Çarpımları 4, toplamları eksi 5 olduğu için t eksi 4, t eksi 1. T gördüğüm yere artık ne yazıyorum? M kare. Bu dolayısıyla olay bu. Burada da olay bu. M kare eksi 4, m eksi 2 çarpı m artı 2. M kare eksi 1, m eksi 1 çarpı m artı 1. Böylece hangisi var? M artı 1 var, m eksi 1 var. M eksi 2 varsa 2 eksi m de olur tabii ki. Sonuçta m eksi 2 ile 2 eksi m'nin işaret farkı var sadece. M artı 2 olabilir ama m eksi 3 yok. E şıkkı. Sadeleşebilir bir kesir olduğuna göre demek ki bunun çarpanlarından bir tanesi x eksi 2. Dolayısıyla x eksi 2 ile sadeleşmişler arkadaşlar. Haliyle buradan ne söyleyeceğiz bakın. 12'nin çarpanlarından biri eksi 2 ise öbürü nedir? Eksi 6. Eksi 2 ile eksi 6'nın toplamı ne yapar arkadaşlar? Eksi 8. Bu böyleymiş. Sadeleşmişler. X eksi 6 kalmış. Bunun olması için dediğim gibi eksi 2t'nin kaça eşit olması gerekecek? Eksi 8'e. T de buradan gördüğünüz gibi 4, yani D şıkkı oldu.
M üzeri 10 eksi m üzeri 8 artı m kare eksi 1 ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi denmiş? Şöyle bir şey diyebiliriz bakın. Burada dörtlü, bazen ikili ikili gruplarız ya. M üzeri 8, m üzeri 10 bakın. M üzeri 8 parantezine alındığında m kare eksi 1 yapar. Öbürü zaten m kare eksi 1. Dolayısıyla m kare eksi 1'ler ortak oldu. M kare eksi 1, m üzeri 8 artı 1 oldu. Buradan da çarpanlarından biri arkadaşlar m eksi 1, m artı 1, diğeri zaten m üzeri 8 artı 1. M artı 1 olduğu gibi bunun eksiyle çarpılmışı olan böyle bakın eksi m eksi 1'i de çarpanlardan biri olur. Neden? Eksi parantezini alırsanız yine m artı 1 yapıyor. Şöyle düşünün. Eksi m eksi 1 m artı 1'e bölünmüyor mu? Bölünüyor. Eksi 1 katı. Dolayısıyla m artı 1 çarpansa eksi katı da onun çarpandır. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım bir. Şurada bakın x kare eksi xy eşittir 73. Burada da aynısını yaparsak y kare eksi xy eşittir 71. Güzel bir şey oldu. Bakın burada taraf tarafa topladığımızda x kare eksi 2xy artı y kare 144 oldu. Yani x eksi y'nin parantez karesi arkadaşlar 144'müş. Haliyle x eksi y de buradan ne geldi? 12 veya eksi 12, zaten pozitif değerini istiyor, C şıkkı. Bu alttaki ifade arkadaşlar bildiğimiz a artı b'nin kübü demek. Dolayısıyla bizden a artı b'nin kübünü istiyor. Yani bir nevi a artı b'yi bulmak lazım. Peki burada çarpanlarına ayrılma var mı bir bakalım. Şimdi dörtlü olduğu için mümkünse ikili ikili gruplarız, olmazsa başka bir şey deneriz. Şimdi şurada arkadaşlar baktığımız zaman a küp artı b küp var orada. A artı b parantezinde a kare artı ab, a kare eksi ab artı b kare diyebiliriz. A kare b ve ab karede de eksi ab parantezini alırsak a artı b olur, gördünüz mü? Böylece a artı b parantezinde pay ne geldi? Şunları bir araya alırsak a kare eksi 2ab artı b kare. Aşağıda da arkadaşlar a kare eksi 2ab artı b kare var. Ne güzel bunlar sadeleşti. A artı b eşittir 4 oldu. A artı b'nin kübü de böylece 64 yaptı. D şıkkı oldu. Şöyle deneyeyim bakın size görün. Şimdi x eksi y ile x artı y'nin çarpımı arkadaşlar örnek 2012'ye eşit olsa, x eksi y mesela 2 olsa, x artı y de 1006 olsa olmaz mı? Olur tabi. Bakın x eksi y 2000 ise, 2 ise pardon, x artı y de 2000, pardon 1006 ise taraf tarafa topladığınız zaman 2x bir çift sayı olacaktır böyle 1008 şeklinde. X'i tam sayı bulduğumuza göre y'yi de tam sayı bulacağız. Bu olur. Sonra aynı hamleyi yaptığımız zaman x eksi y çarpı x artı y aynı zamanda mesela ne olsun? 2013 olsun.
X artı y 2013 ve x eksi y 1 olabilir arkadaşlar. Taraf tarafa topladığınız zaman y'ler gider. 2x'i yine çift sayı olduğu için bulursunuz. Sonra yerine yazarsınız, y'yi bulursunuz. Bakın tam sayı ama negatif mi pozitif mi bizi ilgilendirmiyor. Yeter ki tam sayı olsun. Sonra 2015'e geldiğimiz zaman onun için de aynı şeyi yaparım böyle bu şekilde. 2016'ya geldiğim zaman da birine 2 derim, birine 1008 derim, yine olur. Ancak 2014'ü yazdığımız zaman arkadaşlar 1007 çarpı 2 şeklinde yazdığımızda buraya x artı y dersek, buraya x eksi y dersek taraf tarafa topladığımızda 2x eşittir 1009 oluyor. X de buradan 1009 bölü 2'den gördüğünüz gibi tam sayı olmuyor ama tam sayı olmalıydı. Bu yüzden sadece 2014 için çözüm kümesi boş oldu. Önce çarpanları ayıralım bakalım nasıl oluyor diye. Şimdi n artı 3, n artı 5 bölü n artı 6, n artı 4. Gördüğünüz gibi maalesef böyle sadeleşmiyor. Şimdi çok kritik bir şey. Şöyle bir şıklara baktığınız zaman şıklar da çok sakat. Yani böyle bunların hangisini yazacağım da sadeleşecek derken böyle insan stres olabilir. Ancak bakın burada şunu görürseniz 2421'e dikkat edin. Burada arkadaşlar bu ifadenin sadeleşmesini sağlar. Niye biliyor musunuz? 2 4 daha 6, 3 daha 9. Yani bu 3'e bölünen bir ifade. Şimdi n artı 3. Siz n gördüğünüz yere 3'e bölünen bir ifade yazarsanız yanında da 3'e bölünen bir ifade var. Bu böyle 3'e bölünen bir ifade olur. Aşağıda n artı 6. Yine burada n gördüğümüz yere bu 3'e bölünen bir ifade olduğu için yanında da 6 3'e bölünen bir ifade olduğu için bu da bakın böyle 3k bölü 3t şeklinde bir şey olur. Buradaki 3'ler en azından sadeleşir. Böylece kesri sadeleştirebiliriz. B şıkkı olur.